Yeni bir gün. Değerli dostlar, herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Güzel bir muhabbet edelim. Güncel motosiklet, ekonomi, araç, yakıt ve ormanlardaki kıyımla ilgili muhabbet edelim istedim. Öncelikle bir gidelim. Depoyu fullemeyeceğim çünkü yakında memleketime seyahat edeceğim için motosikleti birazcık tatil ettireceğiz kendi içinde. Gidelim birazcık yakıt alalım. Sonrasında güncelimiz hakkında biraz muhabbet edelim bakalım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz? Güzel bir gün olsun, sağlıklı bir gün olsun hepimiz için. Güzellikler getirsin, iyilikler getirsin hepimize. Arkadaşlar, yolculuğumuza başladık. Güzel bir mekan bulup orada sizlerle güzel bir sohbet etmek istiyorum. Haydi bakalım. Bada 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 bada. Bu da ayrı bir zevk. Ayrı bir güzellik. Zamanında çok düşündüm acaba ben de mi bunlara binsem diye. Beni çok yansıttığını düşünmediğim için vazgeçtim. Aslında güzel aletler. Kütahya'nın vazosunu bilir misiniz dostlar? İşte Kütahya'nın meşhur vazosu şu karşıda. Ben 12 yıllık Kütahyalıyım. 13 de diyebiliriz. Her yıl revize ettiler. İlk geldiğimdeki orijinal Çini olan hali bundan 5 kat daha güzeldi. Yerler ıslak, kayıp düşmeyiz umarım. Niye kimse bakmıyor bana? Eskiden 50 liralıktı, artık 150 liralık herhalde.
Vallahi öyle oldu Murat abi ya.
150 liraya 4 litre mazot aman benzin alamıyoruz herhalde. Alacağız mı? İyi bari. 150 liraya 4 litre. Sağ olasın. <laughs> İyi bari diyoruz ya. 150 liraya 4 litre benzin aldık, iyi bari diyoruz. <laughs> Sağ ol gülüm. <laughs> Kafaya bak kafaya. İyi bari. Vay, 4 litre benzinim var. İyi bari. Kütahya Şehir Ormanı. Kent Park dediğimiz mevki. Doğanın güzelliği. Vazgeçilmez doğa güzelliği. Aslında biz insanlar olarak rahat versek doğa kendi kendini güncelleyecek, güzelleştirecek. Biz müsaade etmiyoruz. Kanımız durmuyor. İlla yıkacağız. Hırsımız hiç bitmiyor. Hepimizin nefes almaya ihtiyacı var. Yaşamın iki kaynağı var. En önemli kaynaklarından biri su, diğeri de oksijen. Su da olmazsa, oksijen de olmazsa insanlar yaşayamaz. Bu ağaçlar bizim akciğerlerimiz. Kendimize vakit geçireceğimiz, muhabbet edeceğimiz bir yer arıyoruz. Acaba nerede dursak? Aslında o yolun ilerisi vardı ama 1 Temmuz'da yayınlanan genelge ile biliyorsunuz ülkemizde ormanlara girişler kesinlikle yasaklandı. Doğru bir karar, olması gereken bir karar kesinlikle. Buraya nasıl girdiniz derseniz burası kontrollü alan. Burada kontrollü alan olduğu için, denetimli alan daha doğrusu olduğu için burada bir miktar serbestliğe müsaade ediyorlar dostlar. Kendime yer arıyorum hala. Kendimize şöyle sakin bir nokta bulalım. Sizlerle muhabbetimize orada devam edelim. Arkadaşlar soyunduk, dökündük. Oturduk bakalım böyle. Geldik Cengaver'le yine. Dediğim gibi Kütahya kent ormanındayım. Konuşmak istedim, dertleşmek istedim sizlerle aslında. Ama bu aralar canımı ekonomik açıdan pahalılık biraz canımı sıkıyordu. Ama bu ormanlarla ilgili, orman kesimleriyle ilgili haberler daha da fazla can acıtmaya başladı. Doğru bulmuyorum. Bak geldim oturdum. Ne güzel gölgesindeyim. Kendimi iyi hissediyorum. Kuş sesi dinliyorum.
Yani şehrin kalabalığından, sinyal dalgasından uzak buralarda vakit geçiriyorum. Buralardan vazgeçmemeliyiz. Yani bunu çözmeli insanoğlu, içinde ezmeli. Doğanın olduğu yerden elini çekeceksin. İlla ki oraya müdahale etmen gerekiyorsa bu minimumda olmalı. Bugün sosyal medyada bir video izledim. 1975 yılından mevzu bahis geçen işte bu aralar meşhur olan kesilen ormanlarımızın 1975'ten 2021'e kadarki hali. Kendi sosyal medya hesabımda da paylaştım bunu. Acıtıcı bir görüntüydü. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ya bunlar, biraz önce de söyledim, bunlar bizim akciğerlerimiz, bunlar bizim nefes alma aracımız. Su olmazsa, oksijen olmazsa, atmosferin olmazsa insanlık çoktan Mars'a giderdi, orada yaşardı. Dünyayı dünya yapan bu, bunlara sahip çıkmamız lazım. Şunu, buralara bakın. Belki şu anda görüş açınızda çok yok, motosikleti ve birazcık ağaçları görüyorsunuz belki ama yani çok kötü yerler, pislik içinde insanlar hiçbir şekilde sahip çıkmıyorlar. Bunlar can acıtıcı durumlar arkadaşlar. Öğretmenliğimiz tuttu, biraz konuşasımız geldi. Yani olmamalı. Sahip çıkalım. Dünyamıza sahip çıkalım. Bundan bir tane daha yok. Başkasına gidip gidemeyeceğimiz de belli değil. Bundan bir tane daha da yok. O yüzden dünyamıza sahip çıkalım değerli dostlar. Diğer bir durum da 2023 yazındayız. Motosiklete binmek istiyoruz. Biraz önce 150 TL'lik yakıt aldım. 4,04 benzin yaptı. Yani 150 liraya ortalama ne yapacağım? 110-115 kilometre yol yapabilirim demek bu aletle. Yani bunu birçok Hintli 3 civarı yakıyor. Japonlardan 2-2,5 civarı yakan da var. Hepsi için pahalı. Yani 100 kilometre binmek isteseniz motosiklete iki tekere bile 70-75 TL harcamanız lazım. Bu pahalı. Almak pahalı, binmek pahalı. Gene de mutlu olmak için birçok sebebimiz var. Nefes alabiliyorum. Yeni bir güne uyandım. Evlatlarım var. Mutlu olmak için birçok sebebim var ama benim yaşadıklarımı keşke herkes yaşayabilse. Herkes mutlu olsun istiyorum ben. Ya sadece benim mutlu olmam önemli değil. Tekil mutluluk bir şey değil. Ben mutlu olacağım. Çevremdeki insanlar mutlu olacak ki o mutluluk birbirine yansıyacak. Daha yaşanılabilir bir yer olacak. Bunun için hepimiz çabalayalım. Ya saçma sapan videolarla dolu ortalık. Bu çok üzücü. İnsanlar giriyor, birbirini öldürüyor. Bu insan öldürmek bu kadar basit mi? Çok üzülüyorum. Almak bu kadar zor mu olmalı? Bunları almak bu kadar zor olmamalı. İşletme maliyetleri yüksek. Düşünsenize, hiçbir şey yapmayın. Kenara çekin, yatırın. Vergisiyle sigortasına bir yıl hiç binmeyin. Yaklaşık 2500 TL para ödersiniz. Mantıklı gelmiyor bana diyorum ya. Bir kısa video çekmiştim. Birçok motosikletim oldu benim. O kısa videoda da bahsettim. Hatta kendi bacanağımdan almıştım ben. Mondial ZNU 125. 3100 liraya almıştım ya. Çok değil, 2016'nın Mart'ıydı. Yani bence çok değil.
Bir 20 yıl önce olsa belki çok eski fiyatlı diye bahsedebiliriz ama şunun şurasında 6-7 yıl geçmiş. Ya bu iyi değil. Çinlilere ulaşmak çok çok daha kolaydı. Bugün Çinliler bile 100 bin liranın üstünde. Yani bunun liste fiyatı 108 bin lira ama çok kuvvetli muhtemel birkaç gün sonra bunlar da zamlayacaktır. Direnebildikleri kadar direnecekler. Bir yerde zamlayacaklar. Üzücü. Lastiğimiz bitse lastik alsak 6-7 bin lira vardır herhalde. Hiç fiyatlarına bakmadım. O kadar güzel esintisi var ki yani şu ağaçların arasında hissettiğimi anlatamam size. Motosiklete bir dönem kendi adıma binemeyeceğim. Çünkü memleketime seyahat edeceğim arkadaşlar. Gurbetteyiz biliyorsunuz, Sıla'ya gideceğiz. Ailemi ziyaret edeceğim. Bu arada belki Sivas'tan seyahat halindeyken yolculuk ettiğimiz yerlerden küçük küçük kısa videolarla YouTube'u diri tutmaya çalışabilirim. O kadar güzel bir esinti var. Bazı kuş sesleri var böyle. Pırıl pırıl tane tane sesleri geliyor. Çok mutlu ediyor bu beni. Benim gibi düşünen kaç kişiyiz? Oh, nefes aldım. Kendime geldim. İnanın kendime geldim. Dostlar, bir de bir şeyi canı gönülden istiyorum. Evet, ilk başlarda bunu çok talep etmemiştim ama seviliyorum gibi hissediyorum, bilmiyorum. Sevmeyenler de vardır. Video içerikleri bazen güzel izleniyor, bazen izlenmiyor. İçeriklerin izlenmesinin artması yeni şeyler üretmek için insanı gaza getiriyor. Daha fazlaca şey üretmek istiyorsunuz. O yüzden dilerseniz, zaman ayırıp izlerseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer içeriklere de lütfen göz atın. Hero ile ilgili bayağı bir içerik yaptık. Yani bir cevapsız soru olduğunu düşünmüyorum. Aklınıza gelebilecek bütün soruları cevapladığımızı düşünüyorum. Yani abone olmanız, videoları izlemeniz, eski içeriklere bakmanız, mümkünse o çanı açıp yeni içeriklerden de haberdar olmanız beni mutlu edecektir. Bunu da ayrıca dile getirmek istedim. Her zaman bahsettiğim bir şey var. Sadece motosiklet üzerine değil, hayatımı kurduğum, benim ekmeğimi asıl kazandığım aracım müzik. Ben aslında bir müzisyenim değerli dostlar. Kanalımda müzikle ilgili içerikler de paylaşıyordum. Hero ile kendimi sizlere fark ettirdiğim için daha sonrasında Hero ile biraz içerik üretip dikkatinizi çektim. Ama unutmayın ki hayalim, tarzım müzik, gezi, gezginlik ve motosiklet sevdası. Kanalın içerisinde bunların hepsini harmanlayarak içerikler üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim sizlere. Yani genel anlamda umarım sizleri mutlu edebiliyorumdur. Ben bunları çalışırken çok mutlu oluyorum. İzlediğiniz için, takip ettiğiniz için, zaman ayırıp Bana katlandığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olup diğer içeriklerime gözden geçirmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize çok çok dikkat edin. Doğayı, ağaçları koruyalım. Bir ağaç dikelim, bir faydamız olsun. Ya eskilerimiz söylemiş, yaş kesen baş keser. Bir ağacı kesmek bir insanı öldürmekten benim açımda farklı bir şey değil. Doğayı kirletmek kabul edilebilir bir şey değil. Bir plastiğin, bir pet şişenin kaç yılda doğadan kalktığını, gittiğini, ne kadar zarar verdiğini hepimiz biliyoruzdur. Lütfen doğayı koruyalım. Renklerimizle, birbirimizden farklılığımızla güzeliz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.